Turumuza devam ediyoruz, fuar turuna. Burayı biraz büyütmüşler geçen sene. Bu kadarcıktı ama bunun bir de arkasını yapmışlar artık. Değil mi? Elini ver. Kaç saattir buradayız Ali Rıza?
O 100 saattir buradayız.
Kaç?
100.
Bak saat kaçta geldik? 7'de geldik. Saat şu anda 10. 3 saattir buradayız.
Hayır, 100 saattir buradayız. 100.
100 saattir buradayız. Evet, bakalım şöyle kıyafetler var. Neler var?
Şurada. Gel. Şurada bir şey var.
Ne var? Dur oğlum dur. Her şeyi atlama, her şeyi atlama dur.
Bakalım.
Çin malı ürünler olur oğlum. Çin malı ürünler tehlikeli. Gel bakayım.
Aa, bakalım.
Niye bakacaksın? Niye bakacaksın?
Kaktüs.
Aa, o dediğini tekrar ediyor.
Evet.
Gel bakayım. Gel.
Biliyorum. Ne kadarmış kaktüsün fiyatı?
Niye bakacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Gel ya. Hayır hayır.
Fiyatını sorayım bari.
Ya onu görüyorsun. YouTube'da var. O izlersin.
Var.
Çin malı ürünleri bana gösterme oğlum ya. Aa bakalım bak. Çin işi bardaklar çıktı karşımıza. Dikkatli olalım. Kırılabilir. Dikkat et. Aa, çok güzel balık bardak yapmışlar bak. Gel. Ne o?
Baba bari.
Ne? Ne yazıyor orada?
Bak, Koruya sallan özlenen.
Baba. Özlenen mi?
Hı hı, özlenen.
Ha, özlenen. Tamam. Gel. Gel. Aa, pet shop varmış. Kuş alabiliriz. <laughs>
Aa, bakalım. Bakalım.
Bakalım mı?
Mavi yağlı bir kuş var mı?
Gel bakayım pet shop'a bakalım.
Pek çok.
Aa, burada balıklar var. Aa, kuşlar var.
Aa, evet var. Aa, hepsi de var. Hepsi.
Ana, tavşanlar var.
Aa, tavşan mı? Ben hepsi sanırım. Aa, tavşan yok. Tavşan.
Oo, şunlar ne papağanıymış? Çift satıyorlar ama.
Aa, tavşan mı?
Muhabbet kuşu yok. Bak benim sana dediğim şu kanarya işte bunlar. Çok güzel öter bunlar.
Tavşan. Tavşan istiyorum ben.
Evet. Oğlum tavşanı kediler kapar bağda. Evde beslenmez tavşan.
Sevebilir miyim tavşan? Tavşan sevebilir miyim?
Baba, tavşanı sevebilir miyim?
Seveceksen sev Ali Rıza.
Tamam, seveceğim.
Sev sev.
Sevebilir miyim?
Yok, şuradan sev. Elini sok.
Tamam.
Elini sok Ali Rıza. Elini sok Ali Rıza. Aç. Bekle bir dakika. Al sok var.
Adam kutuya bak, ben tutayım seni.
Nasıl Ali Rıza, güzel mi tavşan?
Güzel.
Tamam, kapatsın abi.
Baba, güzelmiş kanarya.
O kanarya bunlar. Çok güzel olur kanarya.
Evet, güzelmiş.
Gitti, gidelim hadi.
Mavişin türü nerede? Maviş.